Hayal edin, 11 yaşında bir çocuk, koca bir imparatorluğun geleceğini omuzlarında taşıyor. O çocuk Fatih Sultan Mehmet'ti. Manisa'da aldığı eğitim sıradan değildi. Dönemin en büyük alimlerinden Akşemseddin, Molla Gürani ve Molla Hüsrev gibi isimlerden dersler aldı. Dil, bilim, strateji hepsini harmanladı. Ayrıca Arapça, Farsça, Yunanca ve Latince gibi dilleri öğrenerek farklı kültürleri ve kaynakları anlayacak donanıma sahip oldu. Ama Mehmet'in aklında hep tek bir soru vardı. İstanbul neden bizim değil? Rivayetlere göre defterinin köşelerine İstanbul'un surlarını çizer, fetih planları yapardı. Bu hayali onu sıradan bir şehzade olmaktan çıkarıp tarihin en büyük fatihi yaptı. Kılıç kuşandı, savaş stratejileri öğrendi. Mehter marşlarıyla ordunun ruhunu kavradı. Manisa'nın taş sokaklarında halkın derdini dinledi. Adaletin ve liderliğin ne olduğunu orada öğrendi. Ve o genç şehzade yıllar sonra dünyayı değiştirdi. İstanbul'un surlarını hayallerinde değil, gerçekte yıktı. Hayallerinin peşinden gitmeye cesaretin var mı?